Merhabalar değerli arkadaşlar, Kripto Rehber kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte XAYA platformunu inceleyeceğiz. Öyle isimlendirdim, bilmiyorum nasıl okunuyor. Yerel tokeni C H I kısaltmasıyla, yani C H I diyeceğiz ona da. Ee, XAYA bir gaming platformu platformu sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bu da gene üç dört ay önce listeme aldığım e, platformlardan bir tanesi. Genelde böyle bir e, beş yüz bin arasındaki tokenleri listeme almıştım o zamanlar. E, ya tabii ki hepsini değil, böyle e, gözüme hoş gelenleri, onları yavaş yavaş sizlere aktarmaya çalışayım. Bu da e, piyasa sıralamasına göre dokuz yüz yedinci sırada. Mesela Bepro'yu da o zamanlar e, gene e, listeme almıştım. Neyse arkadaşlar, XAYA tokenine bakacak olursak top, maksimum arzı yetmiş yedi milyar, toplam arzı elli altı milyar e, ve e, kırk yedi milyarlık bir dolaşımı var. XAYA'nın değeri sıfır nokta yirmi beş dolar, yirmi, hatta yirmi altı sent diyebiliriz biz buna. E, son yirmi dört saatlik verilerine göre yüzde on üçlük bir yeşil yakmış. Ethereum blok zincirinde oluşturmuş bir token. E, bu tokenimizde alt taraflara doğru in-, ha, burada önce şunu söyleyelim tabii ki. Piyasa değeri on iki milyon dolar. E, hacmi son yirmi dört saatte yetmiş bir bin dolarlık bir hacmi mevcut. Dolaşım arzını vesaire söylemiştik. Alt tarafa indim. Şurayı tamamı diyelim. XAYA arkadaşlar, bu da iki bin yirmide üretilmiş tokenlerden bir tanesi. Mayıs iki bin yirmide CoinMarketCap içerisine girmiş sıfır nokta sıfır üç dolarda. Yani şu anki fiyatına göre sekiz x yapmış. Ee, Şubat ay, Nisan ayında bu da tabii ki diğer tokenler gibi yükselişini yapmış. kırk beş sente kadar çıkmış. Fakat ondan sonra e, Bitcoin ile birlikte ilk düşüş, ardından tekrar yükselme, Bitcoin ile birlikte ikinci düşüş ve şu an e, yani şu e, yatay pozisyondan sonra on sent pozisyondan sonra şu anki yirmi altı sent e, civarına gelmiş. Son şöyle bakalım, e, yaklaşık olarak bir e, on dokuz yirmi gündür de yükseliş içerisinde yükseliyor, biraz duruyor, yükseliyor, duruyor tarzında devam ediyor XAYA. XAYA arkadaşlar Bitcoin ve Namecoin'den çatallanmış bir platformmuş. Çatallanarak oluşturulmuş. Sanırım sonra E R C yirmi içerisine de girişini sağlamış. Ee, nasıl çalıştığı ile ilgili e, bu arada şunu da söyleyelim. E, C H I tokenini mine edebiliyorsunuz. Burada göstermiş yani e, mine, yani e, madencilik yapabilmeniz için neler lazımmış. E, onunla ilgili burada bilgiler veriyor. E, aynı zamanda Çi'nin yakımı da söz konusu ki zaten orada gördüğünüz toplam maksimum ve dolaşımdaki arz, o toplam arzla dolaşımdaki arz kısmı arasındaki boşluk sanırım yakılmış e, miktarlarda arkadaşlar.
E, alt tarafa doğru inmeye devam ediyorum. XAYA'yı nerelerde satın alabilirim? E, XAYA tokenini satın almak için Uniswap'ı kullanabilir. Aynı zamanda Probit, CoinEx ve Liquid e, borsalarını da kullanabilirsiniz. Liquid'de gerçi henüz herhangi bir e, hacmi yokmuş. Belki yeni ekleniyor ya da eklendikten sonra unutulmuş tokenlerden birisi olabilir. Evet arkadaşlar, bu arada alt tarafta da görmüştük. XAYA kendi blok zincirini oluşturmuş bir oluşturmuş olan bir token. Ee, her ne kadar Bitcoin ve Namecoin'den çatallanmış olsa da ardından kendi blockchain'ini de e, inşa etmiş. O yüzden burada coinler kısmında görüntülüyorsunuz XAYA'yı. E, gezginler kısmına baktığımda da gene Explorer XAYA nokta i o'dan e, XAYA hareketlerini inceleyebiliriz. E, ama bunu nerede yapmıştık? Permisyonda yapmıştık sanırım. E, sadece işlemleri görüntülüyorduk. E, holder'ları görüntüleyemiyorduk burada. Şimdi XAYA Block Explorer, Explorer'a girdiğimizde son oluşturulan, zaten hani Block e, Explorer olduğu için e, son oluşturan blokları, e, bu bloklar oluştururken oluşturulurken e, içerisindeki işlemleri, yapılan işlemleri falan görüntülüyorsunuz. Yapılmış işte e, bloklar kaç dakika önce e, inşa edilmiş, bunların hepsi gene görüntüleniyor. Tek tek tıklayıp blokları inceleyebilirsiniz. Bir blok, e, bu blok içerisinde yapılmış olan transaction'lara da bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, operasyon diyor. Son yapılan operasyonlar sanırım e, bunlar transaction'ı operasyon olarak adlandırıyor olabilir mi acaba? Yani son göndermiş olduğunuz bu e, ağdan gönderilmiş tokenler de olabilir bu. Neyse, Explorer kısmını incelememiz böyle olsun. Topluluk kısmına baktığımda Bitcoin Talk, Medium, e, forum, yani XAYA'nın bir de forumu da varmış. Twitter, Reddit üzerinden ki kaldı ki bu arada hani bölmüş gibi oldum ama bu tarz oyun platformlarında forumda ihtiyaç. E, çünkü oyunlardaki eksiklikleri falan bildirmek için bu tarz forumlar olmalı. Ben bunu savunuyorum. Sohbet kısmına baktığımızda Discord ve Telegram uygulamalarını görüntüleyebilirsiniz. Her ne kadar oyun platformlarında Discord çok öne çıkmış olsa da, çünkü orada e, sesli sohbet yapabiliyorsunuz oyun oynarken. E, o yüzden oyun platformları e, Telegram'dan ziyade Discord üzerinden daha aktif bir şekilde iletişime, e, iletişime açık olan bir yer. E, fakat dediğim gibi forum olması da ek bir avantaj bana sorarsanız. Teknik makale kısmına baktığınız zaman XAYA ile ilgili white paper'ı görüntüleyebilirsiniz. Toplam otuz iki sayfalık bir white paper. Tabii ilk dört sayfasını geçtik. Sonra vizyonumuz diye anlatmaya başlamış. Geri çıkıyorum. Kaynak kod kısmında e, kaynak kodlarını zaten sizlere e, şey açık olduğunu söylemişlerdi. Oradan girerek kaynaklarına bakabilirsiniz. Web sitesine gelelim arkadaşlar. Evet, site bizi e, bir oyun karakteriyle karşılıyor. Bu kısım görünüyor. Think it, build it ve play it diyor. E, düşün, inşa et ve oyna olarak e, girişini yapmış ama şuradaki o beyaz kısım Niye öyle kalmış bilmiyorum. Alt tarafa doğru indiğim zaman gene platformun ana sayfasını böyle sizlerle gezebiliriz. Buradaki oyunlardan e, oynayabilecek olduklarımı sizlere aktarmaya çalışırım. Güzel oyunlar vardı. Hatta o zamanlar ufak bir hype yaşanmıştı. Belki de arkadaşlar şu, şu kısım o hype'a da denk gelmiş olabilir. Yani e, o oyunla birlikte de e, bu yükselişini yapmış olabilir. E, bilemiyorum. Şimdi sizlere aktarmaya çalışacağım. Evet, tam da burada Tyron. E, gerçekten ses getiren oyunlardan bir tanesiydi. Yani çıkmadan önce. Fakat çıktıktan sonraki durumu nedir ne değildir e, onu bilemiyorum. E, Tyron, şöyle girelim bakalım Tyron'un içerisine. Girdiğiniz zaman bu arada sizi gördüğünüz gibi Tyron'un kendi sitesine atıyor. Hah, yukarısı kendine geldi. Şöyle şuradan da çıkalım. Şurada kabul et diyelim. Evet, e, ilk e, blockchain'de oluşturulan ilk M M O oyunu Tyron. E, alt tarafa indiğiniz zaman Tyron'la ilgili sizlere bilgiler veriyor oyunla ilgili. Şurada e, trailerını izleyebilirsiniz. Sanırım hala çıkmadı mı acaba? O zamanlar çıkmak üzereydi. Bu ertelendiği için mi acaba böyle? E, evet evet bakın erken kayıt alfa falan diyor. E, yani henüz bakın beta yakında gelecek diyor. Hala gelmemiş. Sıkıntılardan bir bu, birisi bu olabilir. Çünkü iki üç ay önce incelediğimde Tyron e, artık son aşamasındaydı. Gelecek deniliyordu. Ben de öyle hatırlıyor olabilirim. E, eğer öyle bir durum yoksa lütfen siz de belirtin arkadaşlar e, yorumlarda. Neyse, Tyron'u bu şekilde geçiyorum ama dediğim gibi yani gelirse ve güzel bir şekilde işlenmiş olursa e, çok ciddiyim, iyi bir yol kat edebilir ama tabii ki bu bir beklentidir. Beklenti gerçekleşmez ya da gerçekleştiğinde dandik bir oyunla karşılaşırız, o zaman bilemeyeceğim. Şöyle geri çıktım buradan. Diğer oyunu Join the Elite, yani e, Soccer Elite, Soccer Manager Elite. Eğer menajer oyunlarını seviyorsanız sevebileceğiniz oyunlardan bir tanesi ama ben inceleyemedim. E, garip bir sorunla karşılaşıyorum burada. iki üç ay önce denemeye çalıştığımda, hatta bu videodan sonra bir daha deneyeceğim, bir daha indireceğim. Video, yani oyuna girme aşamasının bir yerinde takılıyor. Bilgisayarımdan kaynaklı bir sorun mu? E, hiç bilmiyorum ama e, Discord'daki arkadaşlar da yardımcı olmaya çalışmıştı. Fakat çözememiştik. E, öyle de kaldı. Bir daha deneyeceğim ama. Fakat araştırdığım kadarıyla sizlere belirtmeye çalışayım. Söylediğim üzere bir e, futbol menajer vari bir oyun. Tabii ki blok zincir üzerinde oluşturulmuş. E, birebir futbol menajer keyfini vermeyebilir size. Burada da zaten görüntülüyorsunuz ufak ufak yerleri.
E, bir kulüp oluşturabiliyorsunuz. E, sanıyorum ki direkt real kulüpleri e, alarak yönetmeye başlıyorsunuz belli başlı liglerde. Tıpkı e, telefondaki o Soccer Manager gibi. Telefondaki neydi ya da başka bir ismi vardı bilmiyorum. Ama oyuncuları böyle keşfedip oyuncuları alabilirsiniz kendinize, e, kendi takımınıza. E, şu an beta uygulamasında ama açık, yani girip e, test edebiliyorsunuz. Yani benim karşılaştığım sorun da muhtemelen beta aşamasından dolayıydı. Ama çözümünü bulamadık dediğim gibi. E, eğer platform güzel bir şekilde e, karşılığını verirse ve bu betadan e, artık normal yayına doğru çıkarsa, güzel aktif bir şekilde çıkarsa bu da gene fiyata etki edebilir. Ama dediğim gibi bu e, bunun beta kısmı e, bir süredir var. Kaldı ki zaten oyunlara aşinaysanız beta kısmı öyle hemen beş günde on günde biten bir kısım değil. Beta'da sürekli sorunlar bulunur ve o sorunlar e, giderilerek e, yol kat edilir. Ha, bana sorarsanız e, evet, blockchain içerisinde birçok oyun var. E, görüyoruz yani e, geneli böyle bir kart oyunu. E, normal blockchain haricinde oynadığımız oyunlara çok fazla yaklaşamayan oyunlar. E, ama hem bu Soccer Manager Elite hem de e, Tyran'la e, bu blockchain algısının bir tık üstüne çıkmayı planlıyorlar. Ama işte zor bir mesele. Çıkabilirler mi? Orası e, muallak. Çıkarlarsa iyi bir fiyatlanma alırlar mı? E, öyle duruyor, bilemeyeceğim. Burada bir Isles of War e, oyunu var. Bu oyunu inceleyebilirim sizin için. E, Soccer Manager'e girmeye çalıştığımda biraz sorunla karşılaşınca e, ufak uzak durmuştum oyunlarından ama sizler için bu ikisini de inceleyeceğim. E, indirdikten sonra e, sizlere bunlarla ilgili de video çekmeye çalışırım. Eğer tabii ki bu oyunlar arkadaşlar kripto paralarla ilgiliyse, yani neticesinde finalinde bir kazanç elde edebiliyorsak kanalda inceleriz. Yoksa kanal bir oyun platformu değil tabii ki. Ama hani kripto, yani blockchain üzerinde bir e, oyunsa e, ve ya da burayı geç ya, her türlü inceleriz eğer e, merak ediliyorsa. Sonuçta blockchain üzerinde oluşturulmuş, yani bize kripto para ödülü verse ne vermese ne. Çünkü blok zinciri üzerinde oluşturulması bile bir mesele. Eee XAYA Ship var bir de burada demo halinde oynanabiliyormuş. Bunu da buradan indirebilirsiniz. Bir de uygulaması D E P'i varmış arkadaşlar. Autonomous Worlds diye e, bir de uygulaması mevcut. Ubisoft'la e, official partnerlikleri var. Çok güzel bir partnerlik ki e, aslında blockchain'de gaming alanına adım atanlarda e, böyle bir Ubisoft e, şeyi oluyor.
Bağlantısı olmaya çalışıyor, yani onu yapmaya çalışıyorlar. E, bir tek gene aklımıza geldi Alice'de, My Neighbor e, Alice'de. E, onlar sanırım hani official partner olarak değil de hani Steam'de şeyleri yok ama Steam üzerinden oyun çıkarıyorlardı. Kendi oyunlarını Steam'e de entegre etmeye çalışıyorlardı. Onu da söyleyebiliriz tabii ki farklılık olarak. Yani elektronik e, cüzdanı Windows'larda kullanılabiliyormuş sanırım sadece. E, sağ tarafta da XAYA Q T e, Wallet biraz daha böyle e, farklı bir wallet tarzına benziyor görüntü olarak. E, GitHub üzerinden indirebilirsiniz ya da kaynak kodunu da gene burada XAYA Electron üzerinden alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sağ taraftaki Q T, Q T cüz, ah artık bu cüzdanı da gene e, GitHub üzerinden e, indirebilir ya da kaynak kodunu alabilirsiniz arkadaşlar. XAYA Electrum'un e, Electrum Beta Wallet'ı da gene karşımızda. Bunu da gene GitHub'tan edinebilirsiniz. Videodan sonra ben bakacağım. Eğer e, anlatabileceğim tarzda e, bir cüzdansa sizlere aktarmaya çalışacağım. E, ama eğer çok böyle bahsedilebilecek, yani kendim için bahsedilebilecek bir cüzdan olduğunu düşünmezsem de videosunu çekmeye de bilirim. Kendinize çok iyi davranın arkadaşlar. Umarım e, yararlı bir video olmuştur. E, sizler araştırmanızı yapacaksınız tabii ki. Ben size sadece burada e, kendi ağıma geçmişte takılan tokenleri, coinleri aktarmaya çalışıyorum. Bu da onlardan biriydi. E, Eğer siz de bunu aldıysanız, tutuyorsanız ve bu neymiş, ne değilmiş, ne tarz oyunlar yapıyorlar ya geçmiş, hani uzun sürüyor mu oyunları, bunları merak ediyorsanız bence sizin için güzel bir rehber. E, bu rehberi beğendiyseniz de e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi davranın. Görüşmek üzere, bay bay.